5x eksi 1 üzeri 4 ifadesinin integralini hesaplayalım. Öncelikle değişken dönüşümü yapalım. 5x eksi 1'e u dersek, her iki tarafın diferansiyelini alırsak 5x eksi 1'in diferansiyeli 5 dx, u'nun diferansiyeli de du olarak alınır. Getirip integralde yerine yazarsak u üzeri 4 dx yerine de 1 bölü 5 du yazabiliriz. Düzenlersek 1 bölü 5 sabit olduğu için integral dışına çıkar. U üzeri 4 du yazılır. İçeride polinomsal bir fonksiyon oluştu. U'nun üstünü 1 arttırıp, yani 4 artı 1 arttırdığımız kadar bölmemiz gerek. O halde 1 bölü 25 çarpı u üzeri 5 elde ederiz. Getirip u'yu yerine yazarsak 1 bölü 25 5x eksi 1 üzeri 5 elde ederiz. Bir de integralden sonra şuraya geçerken bir c sabitimiz olması gerekir. En sonunda onu yazarsak, şurada yazarsak integrali hesaplamış oluruz.